Bu yapının adı tamlama. Tamlama olarak nitelendirdiğimiz ifadenin içinde meşhur bir that çatısı var. Bu yapıyı öğrenebilmek için genel olarak ortalama haftanın içinde üç gün beşer saat İngilizce dersi almamız gerekiyor iki yıl boyunca. Bu tamlama ifadesinin içinde karşımıza gelen that adında bir çatı var. Bu that çatısı dediğimiz ifade cümlenin içinde birebir Türkçe karşılıkta ı, d, aynı şekilde ınca, leri, ları, en, an, ki ve ki o olarak nitelendirdiğimiz yapıları veriyor. Yıllar boyunca bu ifadeler bize kişiyi bildiriyor ise e o zaman who olarak öğretildi. Eğer bildirdiğimiz bir yer ise karşımıza where geldi. Zaman dediğimiz ifadenin içinde karşımızda when var. Her ne zaman ki nasıl diyor isek, nasıl diyor isek işte o zaman karşımızda how ifadesi var. Miktar bildirdiğimiz bölümlerde karşımızda how much, aynı şekilde how many dediğimiz ifade var. Hangi dediğimiz ifadenin karşısında which, orada bozulduk değil mi? Hangi dediğimiz ifadenin karşılığında which dediğimiz ifademiz var. Ne dediğimiz ifade aynı şekilde what, niçin dediğimiz ifade ise why olarak öğretilen soru kipleri. Hani yıllar boyunca bize hep denildi ki İngilizcenin içinde bu that yapılarını al. Aynı şekilde bunun arkasına bir fiil, yetmedi bir özne, yetmedi bir nesne ifadesini al. Ha arka tarafında da soru ifadesini unutma. Hep şöyle başlamadı mı? Who are you? Where are you? What is it? How much is it? Peki ben size desem ki her gördüğünüz sakallı değil. İngilizcenin içinde her that ifadesi maalesef soru anlamına gelmiyor. Bazen elinizdeki cümleler zincirleme isim tamlaması olabilir. Yani bu who, which, what dediğimiz ifade cümlenin içinde özneyi ya da nesneyi nitelendirebilir. Bir örnek vererek başlasak, yolda yürüyor olan adam yaşlıdır. Öncelikle cümlemizi bir yazalım. Olmaz mı? Yolda yürüyor olan adam yaşlıdır. Hani cümleyi tersten okuyarak başlayacağız ya. E soruyoruz yükleme. Kim yaşlı? E adam.
E bu adam cümlenin içinde çift işleme sahip. Birincisi yaşlı olmak, diğeri ise yolda yürümek. E, adam ifadesini R harfini aldık. Man, I harfinin karşılığı is, yaşlının karşılığı old dediğimiz ifade. O zaman cümlemizi yazacak olursak man, ama burada bir eksik yapımız var. Neden? Cümlenin içinde bir de özne tamlamamız var. Man, on takısından karşımıza that geldi. Old takısından is, ıyor dediğimiz ifade ing'miz, yürümek walk, dağın karşılığı on, yolun karşılığı way. Bir daha heceleyelim mi? Man that is walking on the way is old. Bir yazalım. Man that is walking on way. Burası sadece cümlemin içindeki özne bölümü. Daha hala fiil ve nesneye ulaşamadım. Arkasından gelmesi gereken yapım ne? Is old. Şöyle desek, özneyi alıyoruz. Zincirleme isim tamlamamız varsa özneye dair bir parantez açıyoruz. Man, that, bu ifade kişiyi bildiriyorsa who, yeri bildiriyorsa where, zaman geliyorsa when, nasıl dediğimiz ifadede how, miktar bildirdiğimizde how much, how many, hangi dediğimiz ifadede which, ne dediğimiz ifadede what, niçin dediğimiz ifadede why. O zaman man, kişi bir man, kişi bildirdiği için who is walking on the way, arkada fiil ve nesne gelecek. Is old. Ya da başka bir cümle kuralım. Pencereden bakan kadın şişkodur. Lady who is looking from window is old. Ya da giydiğim kazak siyahtır. Sweater which I am wearing is black. Ya da kendi içinde masada duran bardak mavidir. Cup which is staying on table is blue.